Sessizzadelerin Maarif takvimi 27 Rebiülahir, Kurban Bayramı'nın 3. gününü işaret ederken evin ortanca kızı Perizat belli belirsiz bir huzursuzlukla çarşafını giyip müezzin babası Ekrem Efendi henüz sabah ezanı için Cihangir Camisi'ne doğru yola düşmeden sokağa çıkacak, avludan dışarı adım atarken korkuyla atan yüreği sanki ağzına gelecek, sokağa çıkmasına sebep olan karın ağrısını bile bastıracaktı. Evdekilerin onun yokluğunu fark etmeyeceğinden emindi de hayatında gün ağarmadan sokağa çıkmamış, karanlığa kendini bırakmamıştı hiç. O böyle korkunca doğmak için acele eden bebeği de korkmuş, kıpırdamayı, anasına ağrı vermeyi bırakmıştı. Evdeki varlığı sessizliğinden sebep pek belli olmayan bu genç kadın, üç kız kardeşin ortancasıydı. Kız kardeşlerinin onun yokluğunu fark edeceğini bildiğinden ablasıyla geceden anlaşmış, ağır sırrına onu da ortak etmişti. Sessizzadelerin tüm kız çocukları kuşaklar boyu doğuştan lal idi. Evdeki bu sessizlikten ailenin erkekleri de nasibini almış, ahali içinde gerekmedikçe lafa karışmayan ağırbaşlı beylere dönüşmüşlerdi. Bu sebeple de aile Cihangir halkı arasında Sessizzade diye çağrılır olmuştu. Babaları Cihangir Camisi müezzini Ekrem Efendi, saygılı ve sevecen halleri nedeniyle ahali tarafından epey sevilir, yanık sesiyle çok güzel ezan okuyan bu adam, evdeki sessizliğin acısını İstanbul'un semalarında sesinin yankısını dinleyerek çıkarırdı. Ev dışında yumuşak tabiatıyla bilinen bu adam, ev içinde ise tam tersi halleriyle ev halkını titretir, zaten ağır bir sessizliğin hakim olduğu bu ahşap evde evlatları babaları yanındayken yere bastıkları tahta gıcırdar diye bile çekinirlerdi. Hal böyleyken Perizat'ın varlığını epey geç fark ettiği evlilik dışı bebeğini dillendirmesi ihtimal bile değildi. Karnı burnunda gerçekleştireceği bir evliliğin de foyası çok kısa sürede meydana çıkar, eninde sonunda Ekrem Efendi'nin şimşeklerini üzerine çekerdi. Son ayına kadar da üst üste giyilen entariler ve bol çarşaflarla rahatça saklanabilen bu gebelik sonlanmadan meselenin çözüme kavuşması mümkün görünmüyordu. Birkaç gün önce artık doğumun iyice yaklaştığını hisseden Perizat, olayın Müslüman mahallesinde duyulmasından epey çekindiğinden aynı zamanda yetimhane hizmeti de veren Rum kilisesine gidip papaz ile görüşmüştü. Papaz Deofanis yardımseverliğiyle sadece Rumlar arasında değil, Müslüman ahali içinde de sevilen biriydi. Öyle ki son yıllarda Balkanlarda olanlardan sebep iki ahalinin arası epey açılsa da Müslüman ahali ona karşı saygıda kusur etmiyordu.
Fazlasıyla yüce gönüllü olan bu adam, karşısındaki gebe Müslüman kadının müezzinin kızı olduğunu anlayınca ne yapacağını bilemedi. İri kancalı burnunun yanında küçücük kalan gözlerini döndüre döndüre düşünüyor, bir yandan da yaşını gençliğinden henüz pek masum bir siması olan bu güzel kadını baştan aşağı süzüyordu. Perizat, toyluğundan sebep varlığının iki ahalinin arasında sorun çıkarabileceğini hiç düşünmemiş, bebeğini korunaklı bir yere teslim edeceğine emin gözlerle yaşlı papaza bakıyordu. Kızın sığınma talebi babası Müslüman cemaatinin ileri gelenlerinden olmasa da kabul edilebilir değildi ya, bir müezzinin kızının gayrimeşru halini desteklemek hiç düşünülemezdi. Olayın bilinmesi halinde iki cemaatin arasında çatışma çıkacağını, hatta kendi cemaatinin de böyle gayrimeşru bir duruma koltuk çıkmasına tepki vereceğini biliyordu. Öte yandan bu kızdaki ürkek hal yüreğini dağlamıştı. Perizat'ı reddederse eğer, bebeğin olmasa da kadının sonunun ölüm olduğunu bilecek kadar da yaşamıştı elbet. İşte sadece yüksek merhamet duygusundan dolayı kadının doğumuna yardımcı olup bebeğine yetimhanede bakmayı kabul etti. Ancak sonrasında ailesinin yanına dönecek ve bu olayı tamamıyla unutacaktı. Perizat'ın lal olması da ona güven vermişti. Nedense kendisine bir şekilde olayı bildirebilmesi de güvenini sarsmamıştı. O da konuşabilen tüm insanlar gibi dilsizlerin iyi sır saklayıcı olduğunu düşünürdü hep. Hem duyulsa bile kendi cemaatini ikna edebileceğine dair umudu çoktu. Gayrimeşru da olsa Müslüman yetişecek bir bebeği Hristiyan yapmaya çalışması durumu kabul edilebilir hale getirebilirdi. Böylelikle Perizat doğum saati yaklaştığında yaşlı papazla Cihangir Camisi'nin arkasındaki terk edilmiş köşkte buluşmak için anlaşarak oradan ayrıldı. Vakit saat geldiğinde evden sessizce çıkacak, anlaşma yerine gittiğini mahallenin küçük çocuklarından birisiyle haber verecekti. Papaz ise işin sandığından daha zor olacağını, Perizat'ın kiliseyi anlaşmış olmanın huzuruyla, rüzgarda uçan bir tüy gibi yumuşak ve hızlı adımlarla terk etmesiyle anlayıverdi. Papaz Theofanis'in bebeğin doğumu ile hesaplayamadığı bir durum vardı ki bu illetin çaresi yoktu. Doğumda yardımcı olacak sır tutan bir ebe bulmanın İstanbul'u ele geçiren bir salgın yüzünden imkansızlığı.